Nava Gaming'den herkese merhaba, ben Berk ve bu videoda e, Nava City'nin ilk hastanesinin son rötuşlarını atırıp bitireceğim. E, ve yeni bir projeye başlayacağım. E, uzun zamandır video çekemiyordum. Şehir dışında olduğumdan dolayı e, imkanım olmuyordu. E, bu süre içerisinde YouTube kanalına daha önceden yüklediğim videoları paylaştım. Fakat videolar bitince artık devam etmem gerektiğini düşündüm. E, alt katı bu şehir dışında olduğum sürede tamamladım. Gördüğünüz gibi bir halı ve oturma bölümleri mevcut. Bunun dışında çok fazla uğraşmadım. E, ikinci katı ise doldurmak yerine siz e, izleyenler ve e, haritayı indirecek arkadaşların doldurmasının daha iyi olacağını düşündüm. Aslında e, üşendim <laughs> demek daha doğru olacak. Ama umarım güzel şeyler çıkacaktır buradan. Buraya yazalım. Optional room. Müthiş oldu, evet. Burası tamam. Ee, yeni projeye bahsetmek gerekirse e, bu tatil sürecinde, daha doğrusu şehir dışında olduğum süre içerisinde birkaç proje yaptım. Devasa apartmanlar, villalar şeklinde. Ve e, bu iki binayla site yapmak yerine bunu geliştirmeyi düşündüm. Ee, birkaç tane daha villa ve küçük apartmanlar yapacağım. Ve bu sayede zengin, yani bol bol yapı bulunan bir e, siteye sahip olacağız. Umarım güzel olacaktır. Şimdi devam edelim. Ee, hemen malzemelerimizi çıkartalım. İnce cam burada, yün burada. Başka ne lazım? Uzun zaman oldu gerçekten, hatırlamıyorum ne yapacağımı da. Kapı alalım. Başlayalım ufaktan. Ee, bu siteyi daha önce dediğim gibi şu köşelerle tamamlayacağım. Ee, farklı tarzda yapmak istemedim. Aynı sitede olacak sonuçta bütün yapılar. Evet, zamanı sabah yapalım. Yine o müthiş köşeyi yaptık. Ops, olmadı. Kontrolü kaybediyorum. Ve klavyeyi takmadım fark ettim. Hemen onu halledeyim. Klavye sesi az sonra gidiyor. Merak etmeyin. Tamamdır. Şimdi sessiz bir oyuna devam ediyoruz.
Ee, kapımız yönü pek önemli değil. Sonra rotate yaparım. Ama merdivenler sorun çıkartır. O zaman e, kapıyı şu taraftan yapacağım. Şöyle şimdilik koyayım da sonradan ayarlarım hepsini. Ee, bir önceki yapılara bakalım. Burada merdivenli yapmışız. Ee, kapıyı bu şekilde yapmışım. Bir tane de biraz daha küçük bir bina yapayım. O halde şöyle bir şey uygun olacaktır. Şu şekilde, evet. Yine bol camlı ufak bir bina olacak. Şöyle yükseltelim de. Neden hep aynı şey <laughs> yapıyorum ben ya? Şu siteyi bir an önce bitirmem lazım. Farklı tarzlara açılmam gerekiyor artık. Burayı da ayarlayalım. Sanırım nasıl bir şey olacağı az çok ortaya çıktı. Yine klasik tarzımı <laughs> konuşturuyorum. Evet. Burayı da ayarlıyorum. Ee, bunu neden böyle yapmışız? Çünkü burası bu şekilde. Direkt geçsek. World Edit'imiz de var artık. Hemen kaydırayım. Bir blokta yana kaydırdık mı iş tamam. Tamamdır. Oldukça dar bir ev olacak ama umarım sorun çıkartmaz. Yani sitede de her çeşit, her bütçeye uygun evimiz olmuş olacak. Burası tamam. Kat arasını ayarlayayım. O yanlış yer. Orayı sonra koyacağım. Kat arası burası mı olur? Evet, burası olur. bir, iki, üç tamamdır. Ee, camları direkt World Edit'le yapalım yine.
Ops. Evet, WorldEdit işimi kolaylaştırıyor her zaman gibi. Evimiz bitti. <laughs> Tabii o kadar da kısa olmayacak. Burayı da ayarlayalım. O bu kadar da değil ama. Tembelliğe alışmamak gerek. Evet, burası tamam. Şimdi hemen şu dış cephenin şeysini yapalım. Oo, müzik de çalıyor. Arka plandan gelsin yavaş yavaş. Ya da vazgeçtim. Evet, işte bir NavaCity efsanesi. <laughs> Yeniden doğuş devam ediyor. Az kaldı, az artık bu şeyden siteden yapmayacağım. Farklı bir tarz bulmam lazım. Olmuyor böyle gerçekten. Bu evin dışı değil de içi beni uğraştıracakmış gibi geliyor. Her noktayı doğru şekilde kullanmam gerek. Çünkü oldukça küçük bir ev. Eğer başarabilirsem güzel görüneceğine eminim. Çünkü yani küçük bir evde her yer dolu bir şekilde görünecek ve hoş olacaktır. Şimdi burası tamam. Şurayı wool yapalım. Bu arada e, modu yüklemediğim için tam olarak biraz sıkıntı yaşanıyor. Ama görmezden gelin artık diyeceğim de çok sinir bozucu bir durum bu. Oo. İşte bu. Burayı da wool yapalım. Evet. Tamamlandı. Sanırım ben bir önceki şu evi de e, bu bunu yapacağım diye yola çıkmıştım. Fakat sonradan vazgeçmiştim. Şimdi hatırladım. Evet, bu da bitmiş olacak. Sonra buna benzer bir tarz daha var. Yani aynı şekilde bir ev daha yapacağım ama e, bu sefer daha bir aydınlık bir ev olacağına <laughs> emin olabilirsiniz. İçeri girelim. Bakalım. Evet. Kat arasında yapmak lazım.
Hmm. Pusula almak lazım bir de. Bakalım neler var. Merdiven nereden olabilir? Bakalım bakalım. Oldukça yamuk bir ev olmuş. Kendimi kutluyorum. Bunu da düzeltmem gerekiyor. Yamuk evde çalışamam. Ama iki blok gitmem lazım gidersem. Bu açığı nasıl dolduracağım? Pardon, bir blok yeterliymiş. Blok. Evet. Bakalım şuradan. Aa. Neyse, arkası böyle kalmış olsun. Ya da kapatalım direkt. Yani o kadar da aydınlık olmasına gerek yok bunun için. Bu da oluyor. Ben öncekilerde böyle mi yapmışım ya? Şimdi şaşırdım bakınca. Köşeleri yamuk yaptım, olamaz. Aman tanrım, olacak şey mi bu ya? Şimdi anladım. Her şey bunun yüzündenmiş. Güzel. Şimdi oldu. Hemen merdiveni yapayım ve bu bölümü sonlandırayım. Ya da biraz daha gidebilir sanki. İlk önce merdiveni nasıl yapacağımı bulmam lazım. Direkt kaçarak olmaz bu iş. Hmm. Burası girişimiz. Yukarıda bir odamız olacak. Burada direkt merdiven yapmayayım. Burada yapayım merdiveni. Yine taş basamak kullanacağım. Taş merdiven. Duvar yanında da. Ama belki de duvar kullanmam. Bakalım bir şöyle yapsak. Çok yer kaybı olur mu acaba? Basamak da lazım. Aa. Şöyle yapacağız. Bakalım nasıl oldu. Evet, burayı verimli bir şekilde kullanabilirim sanki. O zaman tamamdır. Demir çit kullanacağım. Parmaklık.
Uuu, süper oldu. Şöyle yapsam saçmalık olur. Bir bağ olmadığı için. Ama şöyle bir şey yaparsam olmayabilir. Burayı da e, sandık olarak değerlendirebilirim. Hatta şöyle bir şey yaparız. Yapamayız. Hoş olmaz. Evet. Burayı da nasıl değerlendiririm? Dışarıdan bakalım ilk. Pek bir sıkıntı yaratmıyor gibi. O zaman ne yapacağımı düşüneyim. Sandık odası gibi bir şey olsa şöyle. Nasıl olur? Çok alan kaybediyorum sanki. Evet. Ama bir oda olabilir sanki orası. Üst kata da mutfak tarzı bir şey yaparım. Ya da <laughs> olmadı bu iş. Çok küçük evimiz. Amerikan mutfak style <laughs> devam. Evet. Tamam, bu şekilde güzel. Sandığımızı koyalım hemen. Oo, süper, bu da basamak. Pardon, basınç olacak. Ee, simya standı hiç kullanmamıştım. Onu deneyeyim. Evet, aynen mutfak gibi oldu şimdi. <laughs> Fırın, ocak. Onu da aldık, koyduk. İçinde yanacak bir şey olsa şöyle. Gerçi sönecek bunlar. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama. World Edit'imiz var. altmış üç müydü numarası? Hemen bakalım. Evet, şimdi too many items yok ama. Heh, altmış ikiymiş. İşte bu. Tamamdır. Artık yanan ocaklarım var. Aslında şuraya yapabilirim bunları. Şu şekilde. Ee, ilginç oldu gerçekten. Pusulayı tekrar alalım. Evet, bu bloğu açıklayayım bana. Yan duran bir fırın olmuş oldu. O da güzel. O zaman e, bu başarılı mutfak girişiminden sonra ufak bir molayı hak ediyorum sanırım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.